Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte gördüğünüz gibi 40. kademeye kadar kutu biriktirdim. Hemen şu ödülleri alalım ve kutularımızı açmaya başlayalım. Güç puanları kalsın. Evet arkadaşlar, hemen landimizi yazıp kutularımızı açmaya başlıyoruz. Başlayalım. Arkadaşlar hemen hesabı da göstereyim. Bu kadar. Kupa yolunu aldım. Hemen savaş kutularını hızlıca açalım. Arkadaşlar bir efsanevi ve gizemli veya destansı bekliyorum açıkçası. Ama çıkmaz. İlk kutumuz 28, 27 yazdı. Rosa. Bir şey çıkmadı bundan. Bundan da çıkmadı. Arkadaşlar C2 çıktı. Arkadaşlar büyük kutulardan hep yüksek altın hep 100 falan yazıyor. Hemen arkadaşlar oranımıza bakalım. Hemen ilk mega kutumuzdan başlayalım. 6 yazdı.
Ve El Primo çıktı. Hemen 20. kademedeki 5 yazdı arkadaşlar. 30. kademedeki 5 yazdı. Hemen arkadaşlar Landy yazalım. Son kutu arkadaşlar. 7 yazmasını bekliyorum ama yine 5 yazacak biliyorum. Hemen açalım. 5 yazdı. Arkadaşlar çok karakter çıkmadı. 4 karakter çıkarttık bu videomuzda. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.